Bak,
Yok, özür dilerim bir dakika.
Neyse devam et ya, boş ver, tamam mı? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, on beşinci şua elhüccetüzzehra'ya devam ediyoruz. Malumunuz Fatiha'nın tefsiriydi bu. Önemli bir konu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'de neden e'büdü değil de na'büdü? Nun geldi. Bunun hikmetine dair mükemmel izah yaptı Bediüzzaman. Şimdi mukaddime bitti. Sadede geliyoruz. Esas İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'in tevhide delalet eden yönü. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'in işaret ettikleri hüccete, iman hakikatlerine ait hüccete gayet kısa bir işarettir. Evvela biz gözümüzle görüyoruz. Kainatta, hususan zemin yüzünde, yeryüzünde dehşetli ve daimi bir faaliyet. Hakikaten hem dehşetli hem devamlı. Git o denizleri seyret, kasırgaları seyret. Bu dehşet. Şiddetli yağmur ve afetlerde seyret. Tsunami'yi seyret. Ve devam ediyor bu. Hele o denizlerle ilgili belgeselleri seyredince ve hallakiyetin, bu da önemli. Allah'ın yaratma faaliyetinin intizamla cereyanı içinde. Düzenli olarak yaratıyor Allah. Durmuyor. Ama bunun içinde merhametkârane. Her yarattığına merhamet ediyor. Ve müdebbirane tedbirler var. Rızıklarını ona göre hazırlıyor. Bir rububiyeti mutlaka. Kayıtsız şartsız bir terbiye var. Hadsiz zihayatların, canlıların istianelerine, yardımlarına koşması. Allah Allah. Aslanı yaratıyor, ceylanı da yaratıyor. Ve fiilen ve halen ve kalen üç tane duaları var. Fiili dua, adam buğdaya ihtiyacı var. Buğday ekiyor, Allah da bitiriyor. Halen dediği yani açlığı, şi, şi, hasta oluyor, o halin şifa veriyor. Kalen dediği de sözlü dualar. İstimdat dediği yardım istelemelerine ve dualarına kemali hikmet ve inayetle imdat ve birbirine fiilen cevap vermek tezahürü içinde. Bu birbirine dediği şu. Yani mesela armut, elma, patates, buğday bana benim isteklerime cevap veriyor. <laughs> Ben de onun bakımını yaparak onun isteklerine cevap veriyorum. <laughs> Buna tecavüp diyor varlıklar arasında bediüzzaman. Şimdi bir üluhiyeti mutlaka, mutlak bir üluhiyet var. Kayıtsız. Her şeye hakim o. Bir mabudiyet-i amme. Yani herkesin ibadet ettiği bir Allah'ın olduğunun tecelliyatı, görüntüleri umum mahlukatın, hususan zihayatın, canlıların ve bilhassa insan taifesinin fıtri ve ihtiyari hem yaratılıştan hem de iradesiyle binler tarzdaki ibadetlerine mukabelesini aklı selim ve iman gözü gördüğü gibi, biliyorsun aklı selim de İlmin kesin kaynaklarından biridir. Bunu da kelam için kullanıyor. Aklı selim yani. Doğru dürüst akıl bunu tasdik eder. Ama sofestailerinki etmez. Bütün semavi fermanlar ve enbiyalar haber veriyorlar. Saniyen, na'büdü nununun remziyle, gizli işaretiyle mukaddimede mezkur zikredilen üç cemaatten her biri ve umumu. Üç cemaat dediği biliyorsunuz. Bir, o camideki cemaat. İstanbul'daki cemaat, bütün ehli iman cemaati. Hı. Tabii buna şeyi de katacaksın. Vücuttaki bütün zerreler, kainatın tamamı. Beraber çeşit çeşit fıtri ve ihtiyari ibadetlerle. Ya ihtiyari ibadet demek iradesiyle ibadet ediyor. Meşgul olmaları. Mesela fıtri dediği, mesela tavuk yumurta yumurtlayarak fıtri ibadetini yapıyor. Şeksiz bedahetle açık bir şekilde bir mabudiyete karşı şakirane bir mukabele ve bir mabudu mukaddesin, mukaddes olan ibadete layık Allah'ın mevcudiyetine hadsiz ve şüphesiz bir şehadettir. Ve nesta'ine nununun remziyle, gizli işaretiyle mezkur üç cemaatin, yani bak mezkur üç cemaati benim dediğim gibi yapıyor. Mecmu kainattan, bütün kainat. Hep birlikte Allah'a na'büdü diyor, nesta'ini diyor. Bir cesetteki, ta bir cesetteki, yani bir insanın cesedindeki zerrelerin cemaatinden, her bir taifenin, her bir ferdin fiili ve hali istianeleri. Mesela fiili ve hali istiane, yardım isteme demek, şimdi buğdayı ekiyorsun. Karanlık bir toprağın altına atıyorsun. O haliyle diyor ki ya Rabbi ne ben bu toprağı delebilirim, <laughs> anladın mı? Ne de güneşsiz bir iş yapamam. Yağmura ihtiyacım var. Hep bunlar fiili ve hali dualar. <laughs> Yoksa sen yani iki ölçek buğdayı boşaltmış olursun. Hali istianeleri ve duaları var. Öyle diyor Peygamberimiz. Bakmaz mısın diyor. Bir kuş yavrusunu yumurtla, yavrusunu çıkarır. Sonra diyor yuvasından ac olarak ayrılır. Geri döndüğünde diyor hem kendisi tok hem de evladına kursağında diyor yem getirmiştir. Bu işte yani fik, fıtri ve hali dediği bu. Ve onların muavenetlerine, yardımlarına koşan ve dualarına kabul ile cevap ver, veren bir şefkatli müdebbire, onların işlerini tedbir edecek, ayarlayacak, düzenleyecek bir zata. Yüdebbirul emr diyor ya Kur'an-ı Kerim. Şüphesiz şehadet eder. Arkadaşlar ben bu Bediüzzaman'ın izahlarını her paragrafını üç dört tane ayet getirmeye muktedirim vaktimiz olsa. Hakiki Kur'an tefsiri bu demek işte. Hep ayetleri özetliyor yani.
Mesela yirmi üçüncü sözün dediği gibi insan risalesi bu. Zemindeki umum mahlukatın üç nevi duaları. Üç nevi duaları. Yani fiili dua, fıtri dua, kavli dua. Şimdi pek harika ve ümidin haricinde kabul olması. Yani küçücük bir incir çekirdeği. Yere atıyorsun kara toprağın altına, karanlık. Hayır, fitri dua yapıyor. Ben dev bir ağaç olacağım. Küçüğüm ama bir ton incir vereceğim diyor. Ve veriyor. Bir Rabbi Rahim, Allah'a rahmeti nihayetsiz bir Rab ve mücibe, o dualara cevap veren Allah'a kat'i şehadet eder. Evet, tohumlar ve çekirdekler istidat lisanıyla. Bak duanın çeşitlerini teker teker anlatıyor.
İstidat.
İstidat kabiliyet. Fıtri dediği bu işte. <laughs>
Fiili de insanlarda oluyor genellikle, insanların yaptığı.
Tabii götürüp tarlaya ekiyoruz. Misalleri veriyor zaten. Kabiliyet lisanıyla dua bu. Her biri birer ağaç ve birer sümbül olmayı kabiliyetleriyle Halık'ından isteyip duaları gözümüz önünde kabul olması gibi. Var mı şüpheniz? İstidat kabiliyeti işte. Duası. Bütün hayvanatın da bu da ihtiyacı fıtri. Yani yaratılıştan olan ihtiyaçları. Bak istidat diliyle fıtri dil farklıymış. Yani ben diyor koyun olmak istiyorum. Tamam, koyuna lazım ne varsa veriliyor. Neye ihtiyacım var? Ota. Ot da veriliyor. Lisanıyla elleri yetişmediği yerlerden rızıklarını ve hayatlarına lüzumu bulunan ve iktidarlarının haricindeki matluplarını, isteklerini birisinden isteyip o fıtri ihtiyaç diliyle ettikleri bütün dualarını gözümüz önünde kabul eden. Allah Allah. Ve imdatlarına aç, acip ve şuursuz mahlukatı. Şuursuz mahlukat dediği otu veya deveyi, o da şuursuz, bize gönderiyor. Vakti vaktine hikmetle koşturan bir Halık-ı Kerime, ikramı bol olan bir yaratıcıya zahir şehadet eder. Bu hangisidir? İstidat lisanı ve fıtri dua. Değil mi? İstidatla yapılan dua ve fıtri dua. Bir de işte bu iki kısma kıyasen, bu da önemli. Lisan-ı hal ile edilen duaların bütün nevileri. Bu ikisi lisan-ı hal ile edilen dualara da misal. Yani ki insanın tarlayı ekmesi de ona giriyor. Hal diliyle. Hususen enbiyaların, bu da kal dili, sözlü dua. Aleyhisselam ve havasların, havas dediği Abdülkadir Geylani gibi Allah katında kıymetli olan insanların harika bir surette makbuliyeti ve iyyâke nesta'in. Sadece senden yardım istiyoruzdaki hücceti vahdaniyete, bütün isteklerin tek elden verildiğine şehadet eder. Vahdaniyet diyor, dikkat edin.
Evet.
Altıncı kelime. İhdine sıratel müstakim. Ya, Ya Rab bizi doğru yola hidayet et. Burada çok önemli. Bakalım benim dediğimi burada verecek mi, vermeyecek mi? Verecek arkadaşlar. Zannediyorum bu sırat-ı müstakimi Sadr-ı Şeria, anladın değil mi? Saadettin Teftezani ve en güzeliyle Bediüzzaman'dan başka çok az insan tefsir etmiş. Sen gördün mü bu izahı? O tefsir application'ine bak, var mı acaba bunu izah eden? Şimdi değil. Şimdi olsa en az yarım saat sürer. Öyle bir izah ediyor ki işaret uyacağız da bunu çok uzun anlattı. Hatırladın mı? İnsanda üç duygu var. Bunu da anlatayım. Kuvve-i şehviye. İnsanda bir şey arzu etme var. Olmasa ayrı bir dert. Helala da harama da iştahın olmaz. Ama aşırı olsa o da ayrı bir dert. Haram helal dinlemez. Kuvve-i akliye ve kuvve-i gadabiye. Yani ateşi gördüğün zaman çekineceksin. Bu olması gereken. Ama bir de sınırsız olursa işte diktatörler gibi Stalin, Mustafa Kemal boyun kesmişler bol bol. Yüz bin kişiyi öldürmüşler sadece şapka ve Doğu isyanından dolayı.
Şuna bak ya.
Yani yüz bin kişi. Şimdi bunu okuyacağız. Sırat-ı müstakim. İhdine sıratel müstakimdir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Evet, nasıl bir yerden bir yere giden yolların, bak bak öyle güzel bir misal ki bu. Yani farz edelim Rotterdam'dan Eindhoven'a giden yollar çok farklı olabilir. Birisi kısadır, birisi uzundur, birisi tehlikelidir, birisi tam düz yoldur. Biz işte Ya Rab bizi en doğrusuna ilet diyoruz, hidayet et diyoruz. Nasıl ki, evet nasıl bir yerden bir yere giden yolların ve bir noktadan uzak bir noktaya çekilen hatların, çizgilerin en kısası ise en doğrusudur ve müstakimidir. Aynen öyle de maneviyatta, manevi yollarda ve manevi yollarda ve kalbi mesleklerde en doğrusu, en müstakimi ise en kısa ve en kolayıdır. Mesela Risale-i Nur'da bütün muvazeneleri mukayese demek ve küfür ve iman yollarının mukayeseleri. Mesela otuz ikinci söz. Birinci söz de öyle, ikinci söz de öyle, üçüncü söz de öyle.
Birbirine kıyas edilebilir yani.
Tabii yani küfür yolu, dalalet yolu ve iman yolu. Kat'i gösteriyorlar ki iman ve tevhid yolu gayet kısa ve doğru ve müstakim ve kolaydır. Küfür ve inkar yolları gayet uzun ve müşkilatlı, müşkilatlı olması lazım. Yani zarar, zorluklu ve tehlikelidir. Demek bu istikametli ve hikmetli ve her şeyden en kısa ve kolay yolda sevk edilen bu kainatta, kainat hep en doğru yolu seçmiş.
Öyle derdi yani. kırkıncı hocamın hatırasını söyleyeyim. Çok tatlı. Ahmet Efendi derdi. İnsan da dahil bütün binlerce varlığın kafalarını, gövdelerini Allah yaratsa, kafalarını seçmeyi onlara bıraksa. İnsan diyor kendi kafasını seçerdi. Eşek de derdi ki ulan senin seçtiğinde kafa mı? Bak benim kafama bak derdi. Gider kendi kafasını seçerdi. Ya, öyle. En güzel yolu bulmuş. Ya ancak dedi bu kadar. Şimdi işte anlattım ya, kanalizasyonun içinde büyük cardın. Fare demek. Fareler dolaşıyor Rize'de. Seyrediyoruz. Ahmet Efendi görüyorsun değil mi dedi. Adam dedi cardın olduğundan ne kadar memnun. Nasıl lezzetle yüzüyor pisliğin içinde. Diyor ki ya Rabbi şu baklavadan dolayı da sana şükrediyorum. <laughs> Baklava da kanalizasyon, pislik yani. Öf ya. İşte mana bu, tefsir bu. Demek bu istikametli ve hikmetli ve her şeyden en kısa ve kolay yolda sevk edilen bu kainatta elbette şirk ve küfrün hakikatları olamaz. Ve iman ve tevhidin hakikatları bu kainata güneş gibi lazım ve vaciptir. Hem ahlak-ı insaniyede, işte bu da o işaret-i icazda açıkladığı. Yani ahlak noktasında en rahat, en faydalı, en kısa, en selametli yol ise sırat-ı müstakimde. Kur'an'ın doğru yolunda istikamettedir. Mesela insanda üç tane güç var. Kuvve-i akliye, akıl gücü. Haddi vasat olan hikmeti, anlaşıldı değil mi? Yani akıl kuvvetinde her şeyi hikmetle hareket edeceksin. Yani öyle kafadan her aklına geleni yapmayacaksın. Hikmet dediği Kur'an ve şeriattır hikmeti gösteren. Onun için وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime ki Kur'an verildiyse en büyük hikmet verildi. Efendim çünkü insan kendisine neyin faydalı, neyin faydasız olduğunu kendisi belirleyemiyor. Hikmet en doğru yol, akıl kuvveti için. Faydalı istikameti kaybetse, kolay ve faydalı istikameti kaybetse, ifrat ve tefri veya tefritle, ya aşırı giderek ya aşırı geride kalarak, muzır bir cerbeze, bu ifrat derecesi. Cerbeze ifrat, zararlı bir cerbeze. Cerbeze ne demek? Hakkı batıl, batılı hak görmek demek. Cerbezeyi Bediüzzaman çok güzel tarif ediyor. Mesela diyor sen, anlatabildim mi? Bir adamın burnundan akan diyor pislikleri bütün ömrü boyunca bir anda aynı yerde akmış gibi düşünsen o adamın yüzüne bakamazsın diyor. <laughs> Farklı zamanlarda meydana gelen kötülükleri sanki aynı anda aynı yerde meydana gelmiş gibi düşünerek bir adamı hakkında fikir yürütürsen o adama selam bile vermemen lazım. Cerbezedir bu işte. Ulan arada sırada burundan geliyor da fakat çok güzel ders de okuyor yani. <laughs> Ağzı da var bunun. Demek muzır bir cerbeze. O ifrat hali ve belalı bir belahat. O da ahmaklık. Belahat. Tefrit hali. Uzun yollarında tehlikeleri çeker. Ve kuvve-i gadabiye. Allah insana yani kötülüklerden çekinme gücü vermiş. Bu kuvve-i gadabiye. Ha.
Şey akliyenen çekilmiyor mu hocam?
Hayır, o kuvve-i gadabiye. Ulan keçeli otomatik elini çekiyorsun o şeyden, sobadan. Hmm. Aklın düşünmesine gerek kalmıyor.
Hatta düşünmeye zaman bile olmuyor.
Tabii, tabii. Haddi istikamet olan, istikamet doğru yol olan şecaat. Cesaret bu. Yeri gelecek düşmanından korkmayacaksın. Ama yeri gelecek kendini tehlikeye de atmayacaksın. Şecaat bu. Takip etmezse ifratla çok zararlı ve zulümlü tehevvüre. Tehevvür demek yani fay, zararlı zararsız her şeyi yok etme. İşte diktatörlerde görünen şey bu. Tehevvür, ifrat mertebesi bu. Ve tecebbüre, bak diktatörlüğe ve tefritle kuvve-i gadabiyede kendini koruyamayacak şekilde geride kalırsan da çok zilletli ve elemli cebanete. Korkaklık da güzel değil. <laughs> Her şeyden korkarsan o zaman dünyada yaşayamazsın. Ve korkaklığa düşer. İstikameti kaybetmesinin hatasının cezası olarak daimi vicdani bir azabı çeker. Ve insanlardaki kuvve-i şehviye. İnsanda helal haram sadece hanım değil, yeme içme her şey için bir insanda istek arzu var işte. Selametli istikameti ve iffeti zayi etse. İffet orta yoldur. İfratla musibetli rezaletli fücura. Fücur demek haram helal demeden namusları çiğnemek. Fuhşa ve tefritle de humuda, harama da helala da iştah olmaması. Bu da tehlikeli. Yani nimetlerdeki zevk ve lezzetten mahrum düşer ve o manevi hastalığın azabını çeker. İşte bunlara kıyasen. Demek ki ya Rab bize neyi ver diyoruz? Önemli bir konu. Yani had, hikmeti ver. Anlaşıldı değil mi? Şecaati ver. Ve en önemlisi de iffeti nasip eyle. İhdina sıratel müstakimde. Yani bunların üçü adaleti teşkil eder diyor Bediüzzaman.
İşte bunlara kıyasen hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyede, özel ve toplu hayatta bütün yollarında istikamet en faydalı ve kolay ve kısadır. Ve sırat-ı müstakimi kaybedilirse o yollar pek belalı ve uzun ve zararlı olur. Demek ihdine sıratel müstakim, bizi sırat-ı müstakime hidayet et ayeti pek çok cami, çok içinde hakikatları toplayan ve geniş bir dua. Bir ubudiyet, kulluk vazifesi olduğu gibi bir hüccet-i tevhide, Allah'ın birliğini de ispat ediyor ve ders-i hikmete hikmet dersi veriyor ve bir talimi ahlaka, ahlak öğretiyor. Ona işaret eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Kullukla ubudiyet arasındaki fark nedir?
Ubudiyet farkı yok. Aynı.
Öyle mi?
Bazen iki kelimeyi teyit için kullanıyor bediüzzaman. Haydi bakalım. Allah uzun ömür versin. Fakat nasıl bir ders değil mi?
Güzel hocam.
İhtines, böyle duydun mu ihtines sıratel müstakim?
Yani şehviye, gazabiye bir de akliye kuvveti var diyor değil mi hocam?
Evet, üç tane. Bunların üçünün orta noktasını bulursan adalette gidersin diyor. İ'dilu derken diyor bunu kastediyor Allah.
Hmm.
Sırat-ı müstakim de derken bunu kastediyor. Hadi bakalım.
Ama peki akli kuvvette ifrat nedir hocam? Ya da tefrit mesela akli kuvvette?
E anlattı ortaya.
Hı?
Akli kuvvette aşırı derecede ne dedi? İşte orada izah etti. Birisinde geri kalma şey dedi. Benim şeyim alem. Baksana cerbeze dedi ya akli kuvvette.
Hı.
Onları ezberleyin. Ben de bazen unutuyorum.
Ben cerbeze kelimesinde.
Ya o işte. Of, of. Abdullah Aydemir diyor. Bana hocam bunların P D F'ini. Ulan kime hangi cevabı vereyim? Allah uzun ömür versin. Arayın bulun da biraz da insanlar var ya armut piş ağzıma düştü.